Evet, burası yine kalabalık. Evet, sigorta kutusunu...
How? We got you covered, buddy.
Vay, biz, biz seni koruyoruz dedi. Neredesiniz? Beyler. Beyler şaka yap.
Fish in a barrel.
<gasps> Oğlum.
Breakers in the shed!
<laughs> Aylakları vuruyorlar.
Far end, pal!
Güzel, eyvah. Bir tanesini daha vurdular.
Keep heading to that fuse box. Our ammo's limited. Come on, man. What's taking so long?
Evet, sigorta kutusuna doğru git, çok fazla mermimiz yok dedi. Bir saniye beyler, şuraya bakmam lazım çünkü anahtar lazım bana. Değil mi? Anahtarı bulmadan hiçbir yere gitmiyorum çünkü o dört kişilik arabayı almak istiyorum. Güzel. Açılmayan kapılar işimizi daha çok kolaylaştırıyor. Buralarda bir anahtar olması lazım lütfen. Sanırım gördüm. <gasps> Görmemişim. Hadi. Şu masayı kontrol ettim mi bir saniye? Evet, sanırım anahtarı bulmak önceki gibi kolay olmayacak. O yüzden sigortaya doğru gidelim. Aa, tüp var. Hadi ama. Ne yapacağız bununla? Alın bakalım. Hıa. Hmm, pek bir işe yaramadı o zaman. Şunu vurmak istiyorum. Aa, sıkışmış oraya. Hayır, kalkmayın. Oo, tam isabet. <laughs> Güzel oldu. Hemen bana ait olan şeyleri de alabilirsem. Hop hop hop, hayır. Hayır, kalkmayın. Hadi ama omzundan vurdum. Hii, tam gözümden. Gördünüz mü bilmiyorum. Evet, burası fena değil. Çok yoğun değil en azından. Şunları vurabilirsem gitmeye hazırım. Aa, nasıl vuramadım? İlginç. Hii, tam önünden geçti. İlerler sandım. Bu kalkacak belli. Pekala. Kalkmadı. Evet, sanırım sigortanın bulunduğu yer burası çünkü bu yol daha fazla bir yere gitmiyor. Siz kalkacak mısınız? Lütfen kalkmayın. Aynen öyle. Yakıtımızı alalım. Aa, niye arkasını döndü ki? Pekala. Güzel, oka alıştım. Evet. Oka alıştım.
Walker's in the yard! Walker's in the yard!
Aylaklar bahçede mi? Zaten değiller miydi?
Take them all down and get the kids into the safe room!
Ah hadi ama. Dönüş yolum sanırım kapandı. Evet, çocukları al ve güvenli odaya git dedi. Kendi arasında konuştular fakat bizim burada olduğumuzu unuttular herhalde. Abi bana bir şey lazım ya, anahtar. Lütfen anahtarı bulabileyim. Bunlarla oyalanmak istemiyorum. Geldiğim kapıdan sanırım kimseye fark ettirmeden dönebilirim. Bir tek şunu öldürmem gerekiyor.
Nighty night.
Hayır. <laughs> Kapı üstüne kapandı. Çok çok sinirlendi. Durmak istemiyorum.
Oh, man. All the locks open. I gotta help the others.
Aa, bayım gitmiş. Hadi ama.
Oh, yeah.
Pekala, silah da verdiler bize. Sanırım kullanmamız gereken silah bu silah. Abi çok kalabalık.
You clean up your mess here, and I'll open the gate.
Evet, kapıyı açmamız gerekiyor ama sanırım hop hop birileri yardım ediyor bize.
Scout, you ready to go?
Bir saniye, bunlar ölüyor ya.
I just gotta fix something up broke.
Oo. Bir saniye, görev. Evet, bahçedeki tümü aylakları öldür pekala. Oo, fenaydı. Ya gel bakalım. Evet, güzel. Hop, aman Allah'ım, güzel değil. Hayır, girmeyin. Oo, fena.
Hey, listen. We sent a team over to Clarichem to bargain for some of that serum they developed. Keep an eye out for them, okay?
Şurada bir su gördüm, bir saniye. Aa, hayır, görmemişim. Evet, enerji gördüm ama değilmiş. Anahtarı da bulamadım arabaya ya. O yüzden üzülüyorum şu an ama yapacak bir şey yok sanırım. Güzel, bölümü başarıyla tamamladık fakat toplanabilir öğelerden iki, iki tane varmış sanırım ve ikisini de bulamamışız. Evet, tek bir yere gidiliyor. Burası da Denver. Burası neyle alakalı bir şeymiş? Aa, sağlık bakımıyla sağlık e, sağlık bakımıyla alakalı bir şey. Hmm. Aa, bu e, salgını durdurmak için sanırım burada bir serum geliştiriliyormuş. Hani serumun geliştirildiği bir laboratuvar varmış sanırım anladığım kadarıyla. Abi sürekli bir şeyler oluyor arabamıza. Evet, arabamız fazla ısınmış sanırım, hararet yapmış, pardon, overheating hararet de evet. E, ve soğutucu ara pekala. Hararet yapınca genelde soğutucu mu aranır yoksa araba kaputu açıp beklenir miydi? Bilmiyorum. Kanka kaputu açıp beklenir ama sanırım soğutucu da aynı işi görüyor. Evet, yakıtları arabaya bırakmak istiyorum ama evet, şunu bırakabilirim sanırım. Transfer et. Güzel. Şimdi neyi bırakabiliriz çantaya? Hiçbir şey bırakamayız çünkü çantamız da dolu, yanımız da dolu. Yani araba da dolu.
Biz de fazla bir şey alamayacağız yanımıza. Hmm, bilmiyorum. Shotgun mermisini bırakabilirim. Bunu bırakabilirim ama şunu bırakalım değil mi? Bu silah bilmiyorum. Aa, hiçbir şey bırakamıyorum, doğru ya. Hmm. Tamam, bunu bırakayım, aynısından var zaten. Onun yerine bunu alalım. Böylece çantamızda yer açılsın birazcık. Evet, devam edebiliriz. Aa, burası yabancı değil. Evet, burası yabancı değil. Sanırım buraya bir kere daha gelmiştik ve direkt şu merdiven dikkatimi çekti. İzin verirseniz oraya doğru gitmek istiyorum ama şöyle bir olay var. Soğut-, soğutucunun da neye benzediğini bilmiyorum. Şurada bir yakıt gördüm ya. <gasps> Şunları almak istiyorum. Evet, soğutucunun neye benzediğini bilmiyorum ama... Ay eyvah, kaçırdım. Bu görev sayesinde öğreniriz sanırım. Hayır, ben buradayım. Tam koşacaktı bana doğru, son anda vazgeçti sanırım. <laughs> Öyle oldu herhalde. Bir tane ok kaçırdım. Eğer hala duruyorsa alacağım. <gasps> Oh, duruyormuş, oley be. Tamamdır. Şimdi pusula bana burayı pusula bana burayı göstermiyor fakat buradan gitmek istiyorum. Evet, buraya kesinlikle bir kere daha gelmiştik. Pekala. Burada işimiz yok. Yukarı doğru çıkabilirsem çıkacağım çünkü enerji falan vardır diye tahmin ediyorum. Hayır, hayır. Oh, bu fark etmedi, oley be. <gasps> Kapıyı ok attım. Vay, çok ilginç. Evet, kapıya ok attım ve kapı parçalara ayrıldı. Bir kere de atabilir miyim ok? İçeride kimsenin olmadığından emin olayım, ok atacağım. Evet. Vay be, çok iyi. Evet, o zaman açabiliyorken açalım da. Değil mi? Bu tuvaletlerde hiçbir şey yok ya. Oyun boyunca hiçbir şeye rastlamadım, bilmiyorum. Ne aylak oldu tuvaletlerde ne de mermi gibi şeyler. Burada zombi sesi geliyor ama zombi yok. Ağacına bak.
What we got here?
Evet, burada hatırladığım kadarıyla ok bulmuştuk değil mi? Evet, onu hatırladım şimdi, tamam. Demek ki bu binayla fazla bir işimiz yok. Şu kapıyı bir açalım ama. Artık kapı yani kapılıktan çıktı ama. Başka bir şey yok sanırım. Tamamdır. Geri dönebiliriz. Demek ki buradan gitmiyoruz. Hemen eğilelim. Sessizliğimizi koruyalım çünkü kimsenin bizi fark etmesini istemeyiz değil mi? Yalnız şu bayan beni fark edecek bahse varım. Abi çok fazla yakıt var yolun ortasında. Hop, ayaklar havada. Vay, bu ikisini de havaya kaldırdı. İşi abarttı bu. <laughs> Yakında biri kollarını da kaldıracak ama hadi bakalım. Eminim öyle bir şey de göreceğiz.
Sanki biri var yanımda. Evet, yakınımda pardon. Bunları böyle hallettiğim için mutluyum. Şurada bir tane daha zombi vardı. Biliyorum. Aa, yokmuş. O zaman şurada var, evet. Çok fazla okları dağıttık. Unutmadan şunları hemen alayım. Yolun ortasındaydı, öldürdü. Abi yok oldu. Neredelerde? Evet, buradalar. Güzel. Sizi alalım.
I was looking for you.
Şimdi e, şuraya girmek istiyorum yine. Çünkü bir önceki görevde sanırım teker arıyorduk ve tekeri de orada bulmuştuk. O yüzden yine soğutucuyu da orada buluruz gibi bir his var içimde. Umarım yanılmam. Şuna bak. Evet, kapıyı da kapatalım arkamızdan. Her şey daha güvenli olsun. Hadi bakalım soğutucu soğutucu. Hii, duvar attım senin yüzünden. Hadi gitme. Evet, son anda. Hayır, reyon değiştirmiyorsun. Evet, bu mermiyi alamıyoruz.
All full up.
Okumuz nerede, bir saniye. Bu bayanı öldürmeme gerek var mı? Duvara doğru bakıyor zaten. Öldürmeyelim. Geçemiyorum. Hadi Allah'ım, soğutucu burada olsun lütfen. Hmm, soğutucu burada değil. Alabileceğim mermileri alalım.
All full up.
Tamam, demek ki teker burada oluyor. Soğutucu burada olmuyormuş. Şu bayanı öldürmeyeceğim. Şuna bak, zararsız. Bilmiyorum başka mağaza var mıydı etrafta? Ama olmak zorunda. Bilmiyorum, buradaki zombiler çok uysal gibi ya. Şunlar hiçbir zaman saldırmadı. Henüz saldırmadı. Oradan da gitmeyeceğiz. Buradan gidebiliyor muyuz? Evet, gidebiliyoruz. <gasps> Burası çok büyük. Bir saniye, ben niye pusulamı takip etmiyorum? Öyle değil mi? Evet, eminim bilgisayar başında bana kızmışsınızdır ama tamamen unuttum ben pusulayı ya, hakikaten. Tamam, bu saatten sonra artık pusulayı takip edeceğim. Şu kapı açılıyor olsun ne olur. Oley. Hadi ama. Bu evi gösteriyor. Bu eve girmiştik zaten. Kaçırdığımız bir şey mi var? Bayan? Soğutucu bu mu? Soğutucuya benzemiyor. Buzdolabının içinde mi acaba soğutucu veya buzdolabının soğutucusunu mu alacağız acaba? Hmm. Burası mutfak. Ve işe yarar herhangi bir şey yok.
Bu tezgahta mı soğutucu? Allah'ım yarabbim, soğutucu arıyoruz. <gasps> Bu ne ya? Aa, soğutucuyu bulduk. Vay güzel. Ben ne bileyim böyle akü gibi bir şey arıyorum. <laughs> Demek ki deterjan kutusunda bir şeymiş soğutucu, pekala. Hadi bakalım devam edelim. Evet, yine otobanlardan gidelim. Abi yine mi? Evet, yol bu sefer de terk edilmiş bir araçla kapatılmış ama şöyle yapabilirim. Ee, bir sürü yaklaşıyormuş. Aracı çekebilirim veya sürünün içinden geçebilirim. Bunun ne demek olduğunu bilmiyorum abi. Sürünün içinden geç. Acaba ezerek mi geçeceğiz? Bunu da merak ediyorum açıkçası. İsterseniz bunu yapalım. Evet, sürmeye devam et. Yalnız yakıtımız bitecek var ya. Arasak yakıt bulabilir miydik? Bilmiyorum. Neyse sürelim. Yalnız arabayı biz mi süreceğiz? Aa. Hayır, tabii ki arabayı biz sürmeyecekmişiz fakat <gasps> gitmemiz gereken yere gitmek için altı litre yakıt gerekiyormuş. Abi yakıt çok sorun olmaya başladı artık. Ve benim kendim grubumdaki kadını alamıyorum. Onu yakıta göndereceğim fakat kadın gözükmüyor abi. Çekiç dursun. Pardon, çekiç değil. Ee, ne bırakabiliriz? Bilmiyorum. Ne bırakalım? Rifle ammo'yu bırakalım mı? Evet, transfer et. Tamamdır. Şimdi bana acilen yakıt lazım. Evet, bölgeyi yakıt bulmak için araştır. Güzel, basit bir görev. Bir adet bidon buldum. Bakalım ne kadar var içinde. <gasps> üç adet daha buldum, oley be.
Oh, yeah.
Oo, bir litre. Abi bir litre nedir ya? Şöyle on on beş bulalım da bir daha uğraşmayalım artık. Çok az yakıt buluyoruz. Bu ne? Yarım litre falan var herhalde. Şurada bir tane daha gördüm. Aa, burası çok güzel bir yer ya. Neden bilmiyorum. Hadi bakalım şunu da alalım. Sanırım bagajda bir tane daha var. Yeterli yakıt bulundu mu? Boş versene. Araca dönmeyeceğim. Şu an araca dönebilirim aslında ama şuradaki yakıtların hepsini almak istiyorum çünkü biliyorum ki her defasında uğraşacağız böyle. Buraya kadar gelmişken niye almayalım değil mi?
All full up.
Hop, gitme vakti. Hadi variller, izin verin. Tamamdır. Şimdi yakıtımızı bulduk. Yalnız çok az yakıt bulduk ya. Böyle yedi sekiz litre falan bulduk herhalde. Öyle tahmin ediyorum. Evet, devam edebiliriz. Şu an gitmemiz gereken yere bir türlü gidemedik. Hadi gidelim artık lütfen.
Abi hiç güzel bir yer değil burası. Ya bu hayatta kalan kadını yine seçemiyorum. Ya bu niçin geldi yanımıza o zaman? Hakikaten sinirliyim ya. Bu neden geldi ki yanımıza o zaman böyle duracaksa? Boşuna onu koruyoruz, şey yapıyoruz. Of. Yakıt varsa arabada yedek. Yakıtı ona bırakacağım. Hmm. O zaman yakıt bizimle gelsin. Hem daha fazla yakıt bulduğumuzda üzerine eklenir değil mi? Çok fazla mermimiz var. Bunu bırakacağım. Onun yerine... Aa, keşke bırakmasaydım. Üzerine eklenirdi. Neyse bunu transfer edelim oraya. Çünkü bunu kullanacak silahım yok. Shotgunlardan bir tanesini bırakamam çünkü yer yok. Tamam. Sanırım yeter. Güzel gidebiliriz.
Hmm. Fresh tire tracks. Probably the Archer Creek group.
Just take it easy. God knows what's in there.
Hani güzel bir kadın olmasa bırakacaktım. Nerede o? Bak yanımdaydı az önce, yine kayboldu. Bak arabaya gidip oturuyor var ya. Arabamız da yok. Abi hiç güzel bir yer değil. O kadını niye aldık? Madem Survivor niye bizimle birlikte savaşmıyor abi? Her şeyi biz yapıyoruz. Eğer atabilirsem atacağım. Bir saniye. Hah, kutuymuş, tamam. Eğer gruptan uzaklaştırabiliyorsam kendisini uzaklaştıracağım. Çünkü olmaz yani, bir işin ucundan tutmayacaksa grupta yeri yok. Hadi bakalım. Neyse burada sonlandıralım videoyu. Sonraki bölüm bu otopark gibi olan yerden devam ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.